Günaydın anneciğim. Evet, labneli yumurta, avokado ve yumurta beyazını böyle yediriyorum. Yumurta beyazı, muz, iki tane de bisküvit. Evet, hepsinden yiyeceğiz şimdi Demir. Bu arada hepsini yemiyor. Yiyebildiği kadar avokado kalıyor genellikle. Yarısı. Kalanını ben yiyorum. Kalırsa. Mesela şimdi başta yerken böyle zorlanıyor. Ne yapıyorum mesela? Aç annem ağzını. Tamam, bunu al. Avokado. Evet, böyle başlıyoruz. İlk böyle tadım yaptığında çok zorlanıyoruz. Şu an tamamen ekransız izliyor mesela. 5-10 dakikada bir çizgi film açayım falan filan yok. Böyle baş başa yemek yiyeceğiz şimdi. Mesela böyle kandırma tekniklerim var. Avokado verir gibi yumurta veriyorum falan. Hani şu an yiyor evet ama ileride nasıl olur bilmiyorum. Al anne. Alır mısın? Böyle işte arkadaşlar. Helal. Yumurta çok önemli. Günlük bir tane yumurta yemesi gerekiyor. Mesela şu an veriyorum. Sabah kalktığında biraz mayışmış oluyor. Başka türlüsü mümkün değil. Bu arada yumurtayı seviyor, arada bir yiyor ama bazen yemek istemiyor. Mesela şu an yemek istemiyor demek ki. Al anneciğim. Böyle, böyle yediriyoruz. Aç annem ağzını. Avokadoda hiç zorluk çekmiyoruz. C yap anne. Göremiyorum, buradaymış. C oğluma. Alo yap Demir. Alo. Alo. Hadi alo yap. Alo. Alo. Demir. Alo. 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 Oğlum. Alo anneciğim.
Niye attın şimdi onu? Yapacak bir şey yok. O zaman yiyeceğiz. Böyle yemeğe devam ediyoruz yani. Len gülerken attı mesela. Al al muz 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 muz. Muz. Bak aldı tadını mesela. Bunu ağzını açar. Çünkü neden? İçinde muz var. Muzu çok seviyor. Evet. Şimdi avokadodan sıkıldı ya, bunu vereceğiz. Sonra yine bir ters köşe yapıp avokado vereceğiz. Evet, kahvaltı bitti. Birazcık ağladık sonlara doğru. Sinirlendi. Tamam mısın? Tamam mısın? Kalkacak mısın? Evet, kahvaltıları hazırladım. Şöyle göstereyim. Patates kızarttım. Adanalılar bunu çok severler. Soğanlı falan soslu. Ben çok seviyorum. Zeytinyağı da ekliyorum içerisine. Ve acuka. Tarık da bayılıyor buna. Böyle bir kahvaltı hazırladım. Ve olmazsa olmazım kahve. Tarık bana diyor ki sen diyor İngiliz misin diyor. Niye her sabah kahve içiyorsun diyor. Hiç hoşlanmıyor aslında, biliyor musunuz? <laughs> Sabah sabah böyle kahve mi içilir diyor. Miden delinecek falan diyor. Ama ben alıştım. Kendimi böyle alıştırdım. Demir'i uyuttum bu arada. Uykusu geldi. Saat 7'de kalkınca direkt 9'da uyudu. Yarım saat daha uyur diye düşünüyorum. Tarık'ı bekliyorum. Simit almaya gitti. Simitleri alsın gelsin. Kahvaltımızı yapacağız. Yine bu şekilde başlıyoruz. Kahvaltılarımız bitti. Tipe bak tipe.
Gel. Gel ben sana ne aldım? Cici aldım gel. Gel gel gel.
Evet, anneannemiz geldi.
Evet, cici aldım.
Anne, ilk defa seni böyle bir pantolonla görüyorum. Dur önce onu göstermek istiyorum.
Neden?
Hep böyle siyah bir de şort giydiğini söylüyorlar.
Kırmızı. Öyle mi?
Evet. Yine siyah giymiş ama dur onu bir şurada atmadan bekle.
Aslında
Şöyle bir seni bir pantolonla bir görsünler, bir içleri rahat etsin. Dön bakayım anne.
Genelde kırmızı giyiyorum.
Çok güzel olmuşsun ya.
Evet. Zaten güzelim hayatım. Ne giyersem giyeyim. Güzelim yani.
Evet, orada bir kaşıma işlemi.
<laughs> Gel bal küpüm.
<laughs> Anne aldı, haçlık aldı senden Demir.
Çocuk param.
Al cebine koy hadi, cebine koy onu.
Bal küpüm. Çanta karıştırıyor Allah'ım ya Rabbim ya.
Hı.
Gel ben sana ne aldım gel.
Ama anneciğim çanta karıştırılmaz.
Demir.
Bak parayı beğenmedi.
Demir.
Görüyorsun değil mi?
Demir ben sana ne aldım?
Parayla hiç işi yok çocuğumun.
Ay. Ay ben cici aldım.
Oyuncak arıyor.
Ay.
Alo.
Bir de oyuncak çıktı içinden. Demir.
O neymiş, çok güzelmiş ya.
Bir de oyuncak çıktı içinden.
Şuna bak ne kadar güzel. Bak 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 bak.
Aa, bayılır Demir ona.
Evet. Ay.
Wow, Demir gördün mü?
Ay bu neymiş Demir?
Çok cici anneciğim.
Evet.
Ay.
Evet. Demirciğim şey dedim, beyaz tenli siyah gömlek gider.
Ay çok güzelmiş anne.
Siyah gömlek gider dedim.
Bakar mısınız? Aşırı güzel.
Anneannesinin gömleğine benziyor.
Ama büyük bir tık küçüğünü alsaydın yok muydu?
Vardı da bu iyi gelir dedim annem.
2-3 yaş ama anne, bu Demir'e büyük gelir bu.
Şey boy uzun ya, boyları kısa gelir.
Bir bak bakayım bir.
Bal küpüme dedim tam gelir dedim. Ne almış?
Gel giydirelim bir.
Gel gel bir giydireyim, gel balım.
Allah'ım bu şortun tarzı ne böyle ya? Çok güzel.
Siyahla dedim çok güzel gelir ama beli çok şey ya.
Dur bakayım bunun bedeni. Bu 2-3 yaş bu. Bir bakacağım şimdi. Bence de gelebilir.
Bal küpü gel bakalım, gel bakalım, gel.
Gel bakalım bir. Demir.
Ay oyuncak almış anneannesi, oyuncak almış. Gel yanıma gel. Bik.
Ay çok güzel oldun Demir ya.
Ay bu neymiş?
Teşekkür et anneanneye, öp.
Çok tarz oldu, tarz.
Öp anneanneyi.
İçine de verirsek şöyle. Şuraya da verirsek şöyle bir tarz.
Wow.
Evet. Siyah güzel yakışmadı mı? Heh, anneannesi kendine benzedi.
Ya şortunun bir küçüğünü alacağız anne. Gömlek gayet şık oldu.
Ay!
Çünkü bunu seneye belki seneye de giyer ama ya anne.
Ay seni yerim ha. Gömleği giyer.
Bence giyer. Hayır hayır, bunu da giyer bence.
Giyer giyer.
2-3 yaş.
Ay ay çok güzel oldu ya. Çok güzel oldu ya.
Aynen böyle kalsın.
Siyah çok.
Alkış applaudismenti.
Appadismenti.
Applaudismenti. Evet, anneanneye alkış.
Yerim seni ben, yerim yerim.
Ay çok güzel oldu bu siyah siyah ya.
Şöyle ilikleyince çok güzel olacak şurada. Beyaz ya.
Sal beni diyor.
Hiç sevmiyor ya, hiç sevmiyor ya, hiç sevmiyor ya böyle şey.
Çıkart diyor. Evet. Demir, yeni bildiğiniz gibi.
Değiştirmiyoruz değil mi? Atıyorum fişlerini.
Yok yok, değiştirmiyoruz. Altındaki de kalsın. Altındaki de gayet güzel oldu.
Ya sen nereye gidiyorsun sarı papatya? Ya seni yerim ben. Seni yerim ben. Hadi topla onları gel.
Şimdi biliyorsunuz yurt dışında bir arkadaşım var, Cansu. Onlar yakın bir tarihte Antalya'ya gelecekler. O yüzden ona şöyle güzel bir hediye paketi gibi bir şey hazırlamak istedim. Hatta elbiseleri de gönderdim, beğenir mi beğenmez mi diye hani fikrini almak için. Çünkü arada değişim süresi olmayacaktı. Beğendi. Beğenmezse de erken geleceklermiş. Bir tık böyle son günlerde yakalayabiliriz diye düşünüyorum. Olmadı değiştiririz ya da canı sağ olsun yenisini alırım diye düşündüm. Yani bunu başka bir arkadaşıma veririm. Ama birçoğu gelir bence Cansu'ya. Annemle de bedeni aynı, şimdi anneme de denettireceğim birçoğunu. Böyle yani 7-8 tane elbise aldım herhalde. Şöyle bir tane terlik aldım. Gel anne sen de gör. Annemin de çok beğeneceği modeller bunlar. Bakalım annem ne yapacak.
Bakalım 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 bakalım.
Mesela annemin tarzını hemen şuradan yavaş kafan.
Böyle bir elbise aldım. Bu Cansu'nun tarzı ve zevki bence. Yazın böyle burada topuklu ayakkabılarla falan giyer diye düşündüm.
Ay çok güzel.
Sandalet tarzı şöyle terlik gibi bir şey alacaktım ona. Bunu gösterdim. Bunu beğendi aslında. Hasırı daha çok beğendi.
Ay bana da yakıştı kız.
Evet, sana da olur. Bunun farklı renkleri de var.
Esmer olunca.
Bak terliğe. Bak bununla mesela kombinle onu.
Evet. Evet, çok güzelmiş şu.
Altına şöyle. Aa bak bunu sen hiç denemedin anne. Bu bir tık böyle büyük beden.
Salaş duruyor değil mi?
Bir giysene bunu be anne sen.
Yok kız, güzel oldu.
Nasıl, beğendin mi?
Çok hoşmuş.
Onun siyah beyazı da var, renkleri de var.
Ay çok hoşuma gitti, çok tatlı.
Cansuş bak sana şimdiden mankenli model <laughs> gösteriyor. Çok güzel.
Evet, böyle bir hediye yok yani. Çok tatlı.
Çok güzel oldu. Anneme de alalım bunlardan beğendiklerinde.
Çok güzelmiş.
Cansu'nun boyu senden uzun ya anne. Kısa boylular için değil ama uzun boylular için bu elbise çok güzel oluyor. Ben de çok seviyorum giyinmeyi.
Abla İsmet annene yapmış.
Ama nasıl tiril tiril değil mi anne?
Çok güzel. Çok güzel değil mi?
Şöyle göstereyim. Evet, çok güzel oldu anne. Gayet güzel oldu değil mi?
Tiril tiril kumaşı falan çok güzelmiş ama.
Evet, şimdi yeşil bir elbise denedi. Anne bir şey söyleme.
Hı?
Bu sana çok güzel oldu.
Çok kilolu göstermedim.
Hiç de kilolu göstermedi. Allah aşkına şu kilolu mu gösterdi?
Mesajlara yazın lütfen, ben okuyorum.
Evet. Sizce kilolu mu gösterdi? Bence asla yani. O kadar güzel şık duruyor ki.
Şey duruyor ya böyle. Tam gibi.
Hayır. Aksine bu vatkalı, omuzları daha küçük gösteriyor.
Lay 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 lay.
Renkleri de var. Bakarız anneme. Bunun siyahı falan da var.
Lay lay lay. Demir.
Evet, şimdi babam geldi evden Demir'i görmek için yine. Yine aynı kadro burada. <laughs> Annem de yemeğini yedi. Karnı acıkmış onun da.
Bakayım.
Semizotundan babam da yiyor. Demir de eşlik ediyor gördüğünüz gibi. Böyle soframızı kurduk.
Demir eşlik etmiyor. Demir batırıyor.
Bir de turşu getirmiş babam. Onu şimdi şey yapacağım.
Gördün mü?
Evet, burada turşu. Onu açacağım şimdi.
Oy yerim. Ay seni yerim, seni yerim, seni yerim.
Bu arada Demir babama da çok benziyor.
Dede ne getirmiş? Dede ne getirmiş? Dede ne getirmiş?
Değil mi? Aynen, babama ben çok benzetiyorum Demir'i.
Benziyor mu?
Surat yapısını falan. Anneme de benziyor, babama da benziyor. Dolayısıyla bana <laughs> benziyor. Çünkü ben babamla annemin karışımıyım.
Ay çok güzel.
Annem?
Ya Allah Allah diyor.
Evet.
Kavanozdaydı da buzdolabına sığsın diye buna koydum.
Annem yapmış turşuyu, bakalım.
Çok güzel olmuş.
Ye bakalım, sertliğine bakalım. Kütür kütür ediyorsa güzeldir.
Kütür kütür.
<laughs> Of, çok iyi.
Hmm.
Demir merak etti.
Demire bitti. Acı acı.
Acı acı. Aa.
Dur. Hı. Anca yalar. Ha. Ha.
Oh anneannesi yesin.
Acı değil mi?
Oh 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 ne güzel.
Vur.
Ha?
Anne acıdı ağzı.
Yen mi balım? Yine can istedi.
Sevdi herhalde de acı.
Hı, gördün mü? Turşucu olacak çocuğum.
Anne tipe bak.
Sevdi yine ister şimdi bak.
Hı.
Nereye gidiyoruz?
Demir, biz nereye gidiyoruz?
Ay lara, çok mutluyuz de.
Gezmeye gidiyoruz.
Nasıl heyecanlandı baksana anne. Hadi.
İnce ki. Hadi. Hadi gidelim. Geldik, hadi gidelim.
Evet, hazırız, gidiyoruz.
Hadi gidelim, geldik, hadi gidelim, geldik.
Hop, buyurunuz buyurunuz efendim, buyurunuz.
Nasıl döndüreceğiz?
Buyurunuz efendim, buyurunuz. Aman, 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 aman. Demir bütün evin erzağını aldı gidiyor. Aferin çocuğum, şimdiden başladın. Gel bakalım. Evet, şimdi BİM'den çıktık.
Abiciğim, Allah'ım acıkmış, öyle bir acıkmış ki ama var ya.
<laughs> Medine dilencisi gibi.
Ya sen sarı mısın ya?
Evet, Demir pasta almaya geldi. Kuru pasta aldı. Nem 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 nem. Apodismenti. Bravo. Evet. Bravo Demir'e. Evet, şimdi de parka geldik. Parkta oynuyoruz. Demirciğim. Hayır, onu ağzına alma. Demir. Çok pis ama ya. Yerlere izmarit falan atmışlar. Evet. Papatyam, ben ve kocacığım yola çıktık arkadaşlar. Bugün çok mutluyuz çünkü numunelerimiz artık geldi. Numunelerimizi alacağız. Harika harika ürünler gelecek. Çok mutluyum o yüzden. Bir gidelim numunelerimizi alalım. Her numuneden 4-5 tane alacağız bu arada. Bütün numuneler denenecek. Denendikten sonra tek seçtiğimiz ürün test aşamasına gidecek. Şimdi bakalım kim neler var neler yok. Çok mutluyum, heyecanlıyım. Demir'in otokoltuğunu takamamıştık. Unuttuk kaç gündür. O yüzden kucağımda gidecek. Gideceğimiz yer çok uzak bir yer değil. O yüzden kucağımda gidecek mecbur bir şekilde ama asla durmak istemiyor. 2 gündür kesinlikle ne televizyon ne tablet o şu bu hiçbir şey açmıyorum. Aşılardan sonra inanılmaz şekilde bir huzursuzluk geldi. Bunu birçok kişi bana yazmış bu arada. Aşıdan sonra inanılmaz şekilde bir huzursuzluk oldu. Bu huzursuzluk da hala devam ediyor. Yemek yemek istemiyor. Birileri <laughs> demiş ki nazar değdi Ceylan falan diye. Yok, alakası yok arkadaşlar. Önüne çizgi filmi koyduğunuz zaman yiyor. Ama çizgi film olmadığı zaman yemiyor. Alıştırmak istemiyorum. Bırakın dedi, aç kalsın dedi doktoru. Yemezse yemesin dedi. Onu yapıyorum. Çok böyle sıkışırsak sütlaç veriyorum. Gün içerisinde bir kere falan yiyor sadece. Bakalım nasıl gidecek böyle, merak ediyorum. Birlikte gözlemleyeceğiz.
Huysuz ama. Bayağı huysuz. Ne yapacağız bilmiyorum.
Klima hayretmiyor ya.
Bebeklerin yani beyinleri nasıl çalışıyor? Müzik açtım mesela bugün izlediği çizgi filmlerden yemek yediği zaman. Ve şey böyle dinliyor, telefona bakıyor, acaba ses nereden geliyor falan diye. Belki de bize trip atıyor. Açın izleyeyim öyle yemek yiyeyim diye. <laughs> Ay çok garip ya. Vallahi çok garip bebeklerin kafası ya. Siz çok fenasınız ya. Değil mi? <laughs> Ah vurdu bir de bak bak vuruyor.
67 tane film.
Ya Airless'in kötü yanı şu, Airless'e ambalajı söküp atman lazım.
Burada parfüm de var değil mi?
Yani sökebilirsen o da.
O ürün yani içindeki ürünleri başka bir şey dolduramaz mıyız?
Onu bence şu an beklet, kışın ver.
Ya o Airless'in şeyi yok. Kilit geçti mi? Geçmiş olsun.
Abi o bence neden oluyor biliyor musun? Kargo ile gidiyor ya, sallanıyor, ediyor ediyor, ondan oluyor.
Bunu sana güzel bir ambalaj göstereyim mi?
Aerosol gazlı ya. Bana firma dedi ki şey yapar.
Göster evet.
Hani gaz açığa çıkınca akması lazım ya.
Airless.
Öyle harekete geçirir.
Ay çok güzel bir şey Tarık, şuna bak.
Demir buraya gel.
Gözaltı için değil mi o?
Gözaltı, göz çevresi.
Ceylan ne yiyor? Bir şey almadım ağzına.
Çok iyi.
Şey çıkarmış onu.
Şey civciv.
Ünlü bir firma.
Biz çıkarıyoruz oğlum orayı.
Ay çok iyi.
Boş ambalaj bu.
Yok yok bu değil.
Ceylan onu yutacak ha.
Bunlar ne?
Onlar da serum.
Yutabilir onu bak.
Yutamaz canım. Nasıl yutacak?
Bunlar serum.
Serum şişesi.
Dur ben alayım.
Aa, bunlar çok iyi. <gasps> Ay bunlar çok iyi.
Bunlar yeni getir. Buradan basıyorsun.
Bu ne?
Çekiyorsun. O da küçüğü. Bunun
Çok iyi.
Yutamaz değil mi onu?
içerisine ürünü çekiyorsun, oradan veriyorsun.
Vallahi süper bunlar.
Hop.
Şimdi al işte.
Aynısı.
Lan ağzındaki o bu ne bu?
Şuradan şöyle alıyorsun ürünü içine.
Harika bir şey o.
Büyüğünü ver bunun. Onu bırak.
Bunun başka renkleri de var.
Öbüründen ver.
Ve şuna bayıldım. Şu özellikle.
5 ml ama çok iyi bir ürün koyman lazım onun içerisine.
Bundan al bundan.
Bir de yeni mesela bu da bunun küçüğü de var yine serum olmak için.
5 ml bu. Hı hı.
Kullanabilmek için. Bu da çok tatlı bir ambalaj.
Çok güzel. Bunlar yeni geldi herhalde değil mi?
Bunlar yeni getirdi.
Şunda güneş kremi yapıyor musunuz?
Yapıyoruz. Şu yine serum için farklı bir şey.
Şunlar çok moda bu ara.
Bunun sarısı geldi.
Hı, evet onu görmüştük.
Emir.
Bunun sarı kapaklısı geldi.
Bana bak bakayım oğlum.
Bunlar zaten klasik şişeler.
Gel.
Klasikler. Onların şeysi başka.
Burada parfüm de var değil mi?
Tabii tabii parfüm de üretiyoruz.
Otur.
Parfümde koku tasarımı da yapıyoruz.
Harika şeyler var.
Yani hali hazırın dışında hatta ve hatta kişiye özel parfüm.
Ne? Ne?
Çok iyi. Evet, işlerimiz bitti. Alışveriş merkezine geldik.
Annem. Ay nasıl heyecanlandı oğlum benim.
Araba mı çıkıyormuş böyle ya? Araba burada varmış Demir.
Sevsin seni teyze.
Yeter mi?
Demir hadi düt düt düt.
Ya ver bana para.
Jeton falan mı attın sen oraya?
Yo bir şey atma lan. Para ver alayım bana şunu.
Ne yapacak? Oynamaz ki. Bakıyor.
Hayır diğer şeylere sokmayacağız.
Onlara sokacağız gel.
Ha, oyun parkında mı?
Evet. Oyun parkından çıktık. Şimdi yemek yemeye geldik. Demir patates yiyor. Arada bir izin veriyorum ben böyle.
Hamburgeri bile var onun.
Neyi var?
Hamburgeri bile var Demir'in.
Evet, ilk defa hamburger aldık. Sağlıksız falan <laughs> değil, ilk defa denemesini istiyoruz. Merak ettik. Bir yaşına da geldi ya, denesin. Bir şey olmaz.
Yemeyecek zaten.
Yiyemeyecek de. Heveslendim. Yiyemezse biz yeriz. Hadi aç babası versen ona bir hamburgeri yiyecek mi?
Evet.
İlk hamburgeri oğlumun. Allah Demir. Bebek hamburger. Ay mama. Ham. Nem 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 nem. Sevdin mi?
Demir. Oğlum hiçbir şey koymamışlar onun için.
Bebek köftesi işte.
Ha, hayır bırak.
Demir onlara bırak anneciğim. Bu nasıl bir şey?
Kamyonet.
Aa, onu çıkartmaya çalışıyor. Aa bak Demir.
Tamam bak burada bak bizim arabamız burada bak polis arabası.
Demir bak burada ne var?
Bunların ses özelliği de var.
Ne özelliği? Aa, güzel mi?
Burada var herhalde.
Ay çok güzelmiş değil mi anneciğim? Alalım mı?
Aldık ya aşkım bunu almayacağız mı?
Onu ver bakayım önüne, beğenecek mi?
İstedi ya çocuk. Ah.
Çok büyük arabada ya. Onu sürebilir mi bilmiyorum. Boyu kadar.
Niye süremesin üstüne
<clears throat> Hangisini beğendin Demir?
Hepsini istiyor.
Hı?
Hepsini istiyor.
Bunda şey de var. Arkasında motoru falan ıvırı zıvırı da.
Şey mi?
Hı, kırılmış mı ne olmuş?
Polis arabası aldı baban sana. Beğendin mi? Koy da yere diyor, süreyim diyor.
Bırak bakayım ya.
Al hadi hediyeni.
Hayır tamam hadi gel. Tamam hepsini buradan alamayız. Hayır.
Şu daha mantıklı bence Demir için. Bunlar üçüyle de oynar. Birinden sıkılır, birini bırakır.
Tamam onu yapalım.
Bence bunu alalım.
Tamam ne oldu?
Onlar neymiş bebeğim?
Canım ver kartı ben alayım yerime.
Dur biraz geçsin baksın da tanısın.
Birazdan devirebilir.
Bak Demir, bunlarda ne varmış? Bak ya bakalım. Aa bak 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 anneciğim neler var burada bak.
Aa bu güzelmiş bak. Aqua park.
Bunlardan alalım sana gel. Onları bırakıyoruz. Ver aşkım onları. Hayır gel. Gel baba nerede, gel bak bakalım.
Gel.
Evet eve geldik. Şimdi oyuncakları açacağız.
Gel Demir.
Bakalım sevecek mi Demir? Begoş da geldi Demir'in oyuncaklarına bakmaya. Ama terliğimi niye içeri getirdin aşkım? Terlik, ayakkabı. Bunların hastası, bak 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 nasıl heyecanlandı bak.
Wow. Wow.
Ay.
Wow.
Ya çok güzelmiş arabaların Demir.
Bir polis, bir ambulans, bir itfaiyeci.
Demir'in böyle çok fazla bir arabası yoktu. Heveslendi orada görünce de. Biz de almak istedik oğluşumuza. Yalnız oyuncaklar inanılmaz şekilde pahalı. Gerçekten yani şunun maliyeti ne kadar olabilir ki? Abartmışlar yani fiyatlarını. Bunlar ötmüyor herhalde. Sevdin mi annem? Hem bunları dışarı götürmemiz de kolay olur diye düşündüm. Böyle itfaiye, polis arabası, ambulans.
Bu ne kuru fasulye mi?
Onu yapacağım akşam. Demir babıldamaya başladı. Sürekli evde.
Bubble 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 bubble.
Bubble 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 Demir.
Demir düşeceksin babacığım bak yapma öyle.
Baba. Baba. Söyle baba de. Alo de alo. Alo Demir. Evet arkadaşlar bayağı bir yorulduk.
Demir yapma oraya çıkma lütfen babacığım ya. Ay çok yoruldum Ceylan ya.
Hiç durmak istemiyor. Hiç durmak istemiyor.
Ama bak orası çok tehlikeli.
Yastıkları oradan al.
<laughs> Bir de hızlanıyor ben ayağa kalktım.
Ben de yoruldum valla, geldiğimden beri yemek yap, orayı temizle, burayı temizle, çamaşırlara bak. İnanılmaz yoruldum. Hemen geldim, o işlerimi hallettim. Evi güzelce bir süpürdüm.
Çarpacaksın ağzına ama bak o aşağı şimdi.
Yemek yaptım. Demir'i yedirdim. Oy yoruldum. Çamaşırları falan makineye attım. Az bir işim kaldı. Şimdi gelen numuneler hakkında birazcık konuşacağım size. Güneş kremi çok istemiştiniz. Yalnız filtreler gerçekten çok pahalı arkadaşlar. Birçok firma ya filtre koymadan içerisine satıyor ya da onun muadili havuç yağı vesaire bu tarz şeyler koyup satılıyor. Ama ben iyi bir şey olsun istiyorum. Kaliteli bir ürün olsun istiyorum. Ham madde şu anda ellerinde bulunmuyormuş. Bulunanlardan da uygun fiyatlı olabilecek bir ürün yapabiliriz dediler. Ama uygun fiyatlı bir güneş kreminin de koruma etkisi olmaz yani. İstediğim o şeyi yakalayamam. O yüzden ben gerçekten kaliteli ürün yapmak istiyorum. Bereketli de bir ürün olsun, fazla da olsun. Çünkü kaynayan kazana göre o milimler vesaire ayarlanıyor. Ama fiyatlarını olabildiğince ürünlere göre çok çok uygun tutacağız. İşte retinollü bir şeyler istemişlerdi yine.
Aynen. Dişleşin dişleşin.
Retinol çok önemli. Özellikle kış aylarında gerçekten cildi toparlayan bir içerik. Retinollü bir şeyler yaptırdık. Sinek kovucu çok sormuşlardı. Ona baktık. Onun numunesini aldık. Birçok numune var şu an elimizde ama en çok neyi beğendik aşkım? Gözaltı botoks etkisi yaratan var ya. Çok güzel bir şey.
Hop hop bak.
Alo diyor.
Alo.
Kumandayı almış alo diyor ya.
Alo.
Oğlum niye oturmuyorsun yerinde? Alo de. Botoks etkili bir krem çıkartmışlar. Onun da deneme aşamasındalarmış. Ürün denetilmiş. Birkaç kişi de bayağı bir sonuç almış. Tabii bir sürü test aşamasından geçmesi gerekiyor bunların. Onun ayrıca bir numunesini alacağız. Onun bir de çok güzel bir aparatı var arkadaşlar. O kadar güzel ki onu gösterdim zaten, herhalde bu videonun içinde de var. Öyle bir şey de düşünüyorum. Bakalım bunların işte numunelerini deneyeceğiz.
Koş.
Sonrasında işte beğenmediğim bazı numuneler oldu. Mesela orada denedim. Direkt yapısından, kıvamından, ürün içeriklerine bakmadan beğenmediğim bazı ürünler oldu. Onları almadım. Sadece beğendiklerimi aldım.
Demir.
Ürün içerikleri araştırılacak. Sonra seçilecek. Sonrasında da ne yapacağız? Harika ürünler yapacağız. Evet. Bugün de böyle geçti. Hem yorulduk hem güzel bir vakit geçirdik. Demir'in peşinde koşturmaktan zaman nasıl geçiyor anlamıyoruz. Evet, bizi buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Benden, bizden kucak dolusu sevgiler. Bay bay. Bay bay de anne. Evet. Oğlum bay bay yapıyor size. Bay bay.
Onu bırak babacığım.
Demir bir bay bay yapar mısın? Bay bay. Bay bay. Evet, Demir size bay bay yapıyor. Bay bay Demir.